Merhabalar, bu videoda size Android'de silinen fotoğraflarınızı, verilerinizi, dosyalarınızı nasıl kurtarabileceğinizi, bununla ilgili işinize yarayabilecek bir programdan bahsedeceğim. Adı Droidkit, iMobie firmasının bir programı. Bakın Türkçe sitesi de var. Birazdan beraber bir deneme yapacağız. Android telefonumuzu bağlayıp silinen fotoğrafları, verileri nasıl kurtardığımızı göstereceğim. Linkleri de videonun hemen altında bulabilirsiniz. Bu videoyu iMobie'nin katkılarıyla hazırladık. Bakın web sitesinde de özelliklerinden bahsediyor. Ekran kilidi açma, F R P kilidi atlama, veri kurtarma, root yapmadan sistem sorunlarını giderme, temizlik gibi birçok özelliği var. Ayrıca WhatsApp'taki silinen sohbetleri kurtarma ile ilgili de bir özellik eklemişler. Tüm Android telefonlarda kullanabiliyorsunuz. Kendi sayfasında da bakın indirme linkleri var. İsterseniz ücretsiz indirip deneyebilirsiniz. İşinize yararsa ona göre satın alırsınız. Önce bir nasıl kurulum yapacağımızı göstereyim. İndirme bağlantısını tıklıyorsunuz. Exe dosyasını bilgisayarınıza uygun bir yere kaydediyorsunuz. Mesela masa üstüne kaydedelim. Daha sonra masa üstüne gidin. Bakın kurulum dosyası var. Buradan kurulumu başlatın. Yeşil butona tıklayıp indirmeyi başlatıyoruz. Daha sonra kurulumu tamamlayacak. Tüm yükleme tamamlanana kadar bekliyorsunuz. Evet, kurulum başarılı diye bir ekran çıktı karşımıza. Zaten otomatik olarak da açılıyor. Bakın isterseniz masa üstünden şuradan da açabilirsiniz. Kurduktan sonra kısa yolu geldi. Türkçe olması çok güzel. Evet, programı açtığımızda böyle sade, kolay bir arayüzle karşılaşıyoruz. Gayet net bir şekilde seçenekler var. Bakın ekran kilidi açıcı, veri kurtarma, biraz önce bahsettiğim bütün özellikler burada var. Ben profesyonel tam sürümünü kullanıyorum. Siz de önce ücretsiz sürümü deneyebilirsiniz. Bazı özelliklere izin veriyor. Beğenirseniz yükseltebilirsiniz. Bu videoda beraber veri kurtarma özelliklerine bakacağız. Silinen fotoğraflarımızı telefonumuzdan nasıl kurtaracağımızı deneyeceğiz. Bakın burada iki seçenek var. Hızlı kurtarma ve derin kurtarma. Cihazdan hızlı kurtarma isminden de anlaşılabileceği gibi daha temel bir işlem. Yani ilk aşamada bunu deneyebilirsiniz. Eğer kurtaramadığınız, bulamadığınız verileriniz olursa cihazdan derin kurtarmayı deneyebilirsiniz. Şimdi gelin beraber bir hızlı kurtarmayı deneyelim. Evet, karşımıza böyle bir seçenek çıkıyor. Bakın burada detaylar da var. İstediğiniz dosya tipini de seçebiliyorsunuz. Fotoğraflar, videolar, kişiler, WhatsApp ekleri, takvim, belge, A P K dosyaları hepsi var. Diğeri de cihazdan derin kurtarma. Yine aynı seçenekler var. Veya telefonunuzda bir S D kart varsa S D karttan silinen fotoğrafları ve bilgileri de kurtarmayı buradan deneyebilirsiniz. Hatta bakın yeni bir özellik eklenmiş, WhatsApp kurtarma diye. Belki başka bir videoda bundan da bahsederiz. Silinen WhatsApp verilerinizi de bu özellik sayesinde kurtarmayı deneyebilirsiniz. WhatsApp mesajlarınızı, resimlerinizi, videolarınızı kurtarmayı bu özellikle deneyebilirsiniz.
Şimdi biz tekrar hızlı kurtarma moduna gelelim. Silinen fotoğrafları kurtarmayı deneyelim. Şu üst taraftaki kutucuğu tıkladığınızda bakın hepsini seçip hepsini kaldırabiliyorsunuz. Ben sadece fotoğraflar diyeceğim. Silinen fotoğrafları kurtarmayı deneyeceğiz. İsterseniz bakın videoları da buradan seçebilirsiniz.
Önceki telefonumuzu U S B kabloyla bilgisayarımıza bağlıyoruz. Data kablosu olması önemli.
Şimdi başla diyelim. Bundan sonraki adımlarda size telefonunuzu bağladığınızda telefonunuzla ilgili yapmanız gereken ayarları, işlemleri adım adım zaten basit bir şekilde anlatacak. Belki bazılarınız biliyordur. Bilmeyenler için Android'de U S B hata ayıklama diye bir özellik var. Bu özelliği etkinleştirmemiz gerekiyor. Bakın burada nasıl yapacağınızı telefon modelinize göre anlatmış. Örneğin benim telefonumda göstereyim. Bakın ayarlarda telefon hakkında giriyorsunuz. Burada yazılım bilgisi var. Bunu bulmanız gerekiyor. Her telefonda ayarlar farklı görünebilir. Program zaten size nasıl ulaşabileceğinizi de gösteriyor bu ayarlara. Bu yazılım bilgilerine giriyorsunuz. Burada bakın yapım numarası diyor. Bunun üzerine yedi defa tıklıyoruz. Geliştirici özellikleri açılana kadar. Evet, geliştirici modu etkinleştirildi diyor. Daha sonra geri dönüyorsunuz. Bakın geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz. Burada U S B hata ayıklaması diyor. Bunu açıyoruz. Tamam diyoruz. Ve böylelikle işlemi tamamlamış oluyoruz. U S B hata ayıklama modunu açtığınızda buraya tamam diyorsunuz. Eğer karşınıza bu uyarı çıkarsa siz de bu izni vermeniz gerekiyor telefonunuzdan. Evet, başarıyla bağlandı diyor. Burada görüyorsunuz telefonumuzun modelini de belirtti. Android versiyonu bilgileri yazıyor. Daha sonra başla butonuna basıyoruz. Ekranda çıkan izinleri yapmanız gerekiyor. Sonrasında tamam dedik ve arama yapmaya başladı. İşlem tamamlanana kadar bekliyoruz. Evet, aramayı tamamladı. Bakın benim daha önce sildiğim üç tane fotoğrafı buldu. Bunların bazılarını ekran görüntüsü olarak sınıflamış. Bir tane de silinen bir resim var. Bundan sonra şöyle yapıyorsunuz. İsterseniz yukarıdaki kutucuğa tıklayıp hepsini seçebilirsiniz kurtarmak istediğiniz fotoğrafların. İsterseniz sadece kurtarmak istediğiniz fotoğrafı seçiniz. Şimdi mesela şu fotoğrafı biz deneyelim. Daha sonra bunu nereye kurtaracağınızı seçiyorsunuz. Cihaza ve P C'ye diyor. P C'yi seçerseniz şu anda bağladığınız, telefonunuzu bağladığınız bilgisayara fotoğrafı kurtarır. Cihaza seçeneğini seçerseniz de cihaza kurtarıyorsunuz. Şimdi ben P C'ye seçeneğini tıklıyorum. Muhtemelen telefonunuzda bir sorun varsa bu seçenek daha güvenli olur. Önce P C'ye tüm fotoğraflarınızı kurtarırsınız. Daha sonra istediğiniz gibi taşırsınız. Burası biraz daha detay özellikler. Size kurtaracağınız dosyaların uzantılarını sormuş. Dileyen arkadaşlar biraz bu ayarları da kurcalayabilir veya çok anlamıyorsanız bunları standart şekliyle bırakabilirsiniz. Asıl önemli olan aktarma konumu. Kurtardığımız silinen fotoğrafları nereye aktaracağımızı soruyor. Burada önemli olan seçenek Kurtardığınız resimleri, verileri nereye aktaracağınız. Bakın aktarma konumu diyor. Bilgisayarınızda bir yer seçiyorsunuz. Belgelerim olabilir, masaüstü olabilir. Ben masaüstünü seçtim. Tamam dedim. Daha sonra devam ete basıyoruz. Evet, seçtiğimiz fotoğrafı başarıyla kurtardı. Daha sonra tamamlıyoruz. Gelin şimdi bakalım. Programı şöyle aşağıya indirelim. Bakın burada bir klasör oluşturmuş. Burada tarih ve saatle ilgili bir isimlendirme yapmış. Klasöre girelim. Fotoğraflar, kayıp fotoğraflar, kurtardığımız fotoğraf burada. Açmayı deniyorum. Evet, bir barkod resmi çekmişim. Fotoğrafımız hazır. Evet, beraber test etmiş olduk. Siz de dediğim gibi videonun altındaki linkten programı deneyebilirsiniz. Beğenirseniz profesyonel sürümü de alabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.